Herkese merhaba. Bugün sosyal medyada fenomen olmuş, çok fazla takipçisi olan, İstanbul'da gayrimenkul danışmanlığını icra eden Remax Final Ofisi'nden Şafak Gecay ile beraberiz.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz Ankara'ya.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Sizden bu güzel övgüleri almak çok onore edici.
Biz teşekkür ederiz.
Çünkü baktığımız zaman Remax'ın sosyal medya, dijital platformların birincisi sizsiniz. Örnek aldığım da birisiniz. Sizinle bu video benim için bir şeref aynı zamanda.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Şafak Beyciğim, bugün konuşacağımız konuyla alakalı kentsel dönüşüm hakkında konuşalım diye tasarladık. Bu kentsel dönüşümle alakalı İstanbul'da mülkü olan, satmak isteyen ya da kat karşılığı vermek isteyen, kentsel dönüşüme sokmak isteyen mülk sahiplerinin akıllarında soru işaretleri var. Bu soru işaretlerinden en birincisi, acaba müteahhit bizim kat karşılığı anlaşmamızı yaptıktan sonra kentsel dönüşüm tamamlayabilir mi diye aklında soru işaretleri olabiliyor. Bununla alakalı sizin düşünceniz nedir acaba?
Yani şimdi bizim de yakın çevremizden çok soru alıyoruz bununla ilgili. Artan inşaat maliyetleri bu şeyleri mülk sahiplerini çok korkutuyor. Artacak ya bitiremezse ya kaçarsa ne yapacağız diye bir soru oluyor. Örnekleri de var. Fikirtepe'de bitmeyen onlarca proje var. Mağdur olan insanlar var. Oraya güvenmişler, yapmışlar. İnsanlar iki bin beşten beri devam eden bir sigorta var. Ama bundan kimsenin haberi yok. Çünkü müteahhitler bunu yapmak istemiyor.
Nasıl bir sigorta?
Bina tamamlama sigortası diye bir sigorta var.
Hı hı.
Bu sadece kentsel dönüşüm değil, kat karşılığı gibi durumlarda da yapılıyor. Müteahhit inşaatı verdiği sürelerde bitiremediği takdirde sigorta devreye giriyor.
Hı hı.
İhaleyle yeni bir firmaya vererek inşaatın teminatıyla bitmesini sağlıyor.
Peki bunu arsa sahibi mi sigortayı yaptırıyor yoksa müteahhit mi yaptırıyor?
Müteahhite sözleşme içinde biz ne yapıyoruz?
Hı hı.
Aman işte ankestran bu marka olsun, fayansım, granitim bu marka olsun, işte camımızın, işte çift camın markası bu olsun diyor ama biteceğini garantiye almak adına hiçbir şey yapmıyor.
Hı hı. Bundan dolayı da arsa sahipleri kafaları rahat olmadığı için her firmaya güvenemiyor.
Aynen. Ve aynen süreçler bitmiyor.
Aslında burada güven ortamı oluşturuluyor.
Getiriyorsun firmayı, firma çok garanti.
Peki bu güvenceyle alakalı müteahhitler bu güvenceyi vereceğim sözüyle gelmesi durumunda anlaşmalarındaki oranlar değişiyor mu? Bütün oranlar aynı mı kalıyor? Yani burada bir müteahhite bir külfet biniyordur diye düşün.
Külfet biniyor. Ucuz da bir sigorta değil.
Hı hı.
Çünkü binanın yeniden araba kaskolarının bu fiyatlarda olduğu yerde sekiz on katlı ya da bir dönüm yerdeki maliyetler yüksek.
Hı hı.
Bence orada mülk sahipleri de biraz fedakarlık yapmalı. Çünkü önemli olan binanın bitmesi. Metrekaresi beş metrekare düşsün gerekirse.
Evet.
Ama önemli olan burada iki sene sonra yerine girip oturması insanların. Bunun yayılması adına da senin verdiğin destek de çok önemli.
Hı hı.
Bizim çünkü yaptığımız işte satmak almak değil, insanları bilgilendirmek, her sürecini yönetmek.
Hı hı.
Bunun çok kişiye ulaşması birçok insanın kafasını rahatlatacaktır, mağduriyetleri giderecektir yani.
Hı hı. Ya ben, benim her zaman bakış açım şu. Biz Alıcı, satıcı ya da kat karşılığı arsa sahibi müteahhit arasında biz her zaman iki taraf ortasında hakemiz. Kimseye taraf değiliz ve konuya da hakimiyetimizi göstererek, konuya olan bakış açımızı bu şekilde yönlendirerek hem müteahhiti korumamız gerekiyor. Kendisine bakış açısını o baskı içerisinde tutmaması için bu sigortanın çok büyük bir öneminin olduğunu net bir şekilde anlayabiliyoruz. Hem de arsa sahiplerinin kendisini güven içerisinde, anahtarlarını teslim alana kadarki süreç içerisinde güven içerisinde bekleme sürecini gerçekleştirmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Teslim alın. İnşallah çok kişi olur, faydası olur. Birçok insan bize dua eder.
İnşallah.
Ben mesela biliyorsun deprem döneminde çok hızlı bir video çektim. Aman dedim kayıplarınız olabilir ama dedim binalardan savcılık kanalıyla numune alınmasını takip edin dedim. Çünkü İzmir depreminde bu mağduriyeti yaşadı insanlar. Binalardan numuneler alınmadığı için DASK'lardan şeylerini alamadılar, bedellerini alamadılar. Canlar gitmiş ama hayat devam ediyor. Kalanın borcu harcı için o teminatları almaları gerekiyordu. Ve bu konuda da bana barolar çok destek oldu. Yerel gazeteler falan haber yaptı. Barolardan size kim ulaşırsa biz destek vermeye hazırız dediler. İnşallah bunu da çok kişiye ulaştırırız. Çok kişiye faydası olur. Senin de e, kitlen çok iyi. Remax markası adı altında da insanlara böyle bir faydamız olsun istedim. Desteklerin için çok teşekkür ederim.
Harika bir paylaşım oldu. Çok teşekkür ederiz. İyi ki Ankara'ya gelip bizi bu konuyla alakalı bilgilendirdiniz.
Yani.
Buradan umarız ki artık insanlar gönül rahatlığıyla müteahhitlerle anlaşmalarını yapıp sigortayla alakalı bina tamamlama sigortasına gönül rahatlığıyla imzalarını atarlar. Gönül rahatlığıyla mülklerine sahip olurlar.
İnşallah. Biz de onları pazarlarız.
İnşallah.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ankara'dan selamlar.